Bir gün Nasreddin Hoca, yoksul kıyafetlerle bir ziyafete davet edilir. Kapıdakiler ve içeridekiler hocayı pek umursamaz, ona yer göstermezler. Hatta kimse yüzüne bile bakmaz. Hoca bu duruma içerler ve sessizce evden ayrılır. Kısa süre sonra evine gider, en gösterişli, en yeni kürkünü giyer ve tekrar ziyafete döner. Bu kez kapıda saygıyla karşılanır, en güzel masaya oturtulur ve önüne birbirinden lezzetli yemekler konur. Herkesin saygıyla davrandığını gören hoca, tabağındaki yemeği alıp kürkünün yakasına sürmeye başlar ve "Ye, kürküm ye!" der. Şaşıran davetliler, "Hocam ne yapıyorsun?" diye sorunca, hoca onlara şu cevabı verir. Bu ikramlar bana değil, kürkümün hatırına yapılıyor. O halde yemeği de o yesin. Bu fıkra, insanın değerinin giydiği kıyafetle, sahip olduğu malla değil, aklıyla, bilgisiyle ve kişiliğiyle ölçülmesi gerektiğini vurgulayan evrensel bir ders niteliğindedir.